Adalet Bakanlığı bu arada süresiz nafaka mağduriyetinin giderilmesi için bir süredir bir çalışma yürütüyor sıkı şekilde. Biliyoruz ki milyonlarca kişi de dört gözle yeni düzenlemeyi bekliyor. İşte o taslak artık şekillenmeye başladı. Masadaki formüllerden biri evlilik süresine göre nafaka ödemesi. İşte yeni düzenlemenin detayları.
10 günlük evliliğim sonucunda 6 yıldır nafaka ödemekteyim.
3 yıl evli kaldık. 9 yıl olmuştur. Nafakadan dolayı çok büyük mağduriyet yaşıyorum.
O mağduriyet kimini İstanbul'dan Ankara'ya yürüttü, kimini canından bezdirdi. Bir hafta evli kalıp yıllardır nafaka ödeyen de var, boşanmadan nafaka sıkıntısını çekmeye başlayan da.
2 yıl kadar da boşanma davam hala devam etmekte.
2014'te bana 5500 TL nafaka kesildi. 2-3 yıl bir mücadele ederek bunu 3000 lira civarına indirmeyi başardık.
Mağduriyetlerinin giderilmesi için çalmadıkları kapı, denemedikleri yöntem kalmadı. Dernek bile kurdular ama artık nafaka mağdurları için tünelin ucunda ışık göründü.
1500 lira tedbir nafakası ödüyorum.
Adalet Bakanlığı'nın bir süredir üzerinde çalıştığı nafaka düzenlemesinde sona yaklaşıldı. Nafaka ödeme süresine üst sınır konulması ve evlilik süresine göre nafaka seçenekleri masada.
Adalet Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı taslağa göre nafakada alt sınır 5 yıl olacak. Evlilik süresine göre bu sınır değişiklik gösterecek. Ölene kadar nafaka tarihi olacak.
2 yıldan az evli kalanlar 5 yıl nafaka ödeyecek. 5 yılın altı ise 7 ila 8 yıl nafakayla yükümlü olacak. 5 ila 10 yıl evliliklerde nafaka süresinin 12 yıl olması planlanıyor. 15 yıl üzerindeki